Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar mesele anlatıyoruz. Bu işlerin Türk ordusu ya da üniformasını Botir Rahimov ya da Bahtiyar İkramoğlu'na veren Cihat Yaycı ile ne ilişkisi var? Hemen anlatalım. Cihan Ekşioğlu FETÖ borsasını kurmuştu. Cihat Yaycı FETÖ metreyi. Cihan Ekşioğlu Ekpa Holding adına İsrail'den malzeme alıp satıyordu. Cihat Yaycı orduya malzeme alma konusunda yetkiliydi. Bilhassa pandemi döneminde deniz kuvvetlerine temin yoluyla çok yüklü miktarda malzeme alınmıştı. Cihan Ekşioğlu'nun buradan ne kadar kazandığını biliyorsunuz. İsrail'den alınıyordu malzeme 3 milyon dolara. Türkiye'de 47 milyon dolar kar yapılmıştı. 50 milyon dolara satılmıştı ordunun tamamına. Paramount Otel'de o dönemde bir misafir daha konaklamıştı. Tabii parayı vermemek kaydıyla parayı verdiğini söyledi ama cüzi bir ödeme ortaya çıkmıştı otelin fiyatına baktığımızda, o da İsmail Demir'di. İsmail Demir kim? Haziran 2023 tarihine kadar Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı olarak görev yaptı. Yine aynı dönemde evet işte o mesele Cihan Ekşioğlu İsrail'den 3 milyon dolara aldığı malzemeleri 50 milyon dolara Savunma Bakanlığı'na çaktı. Savunma Sanayi Başkanlığı'na çaktı. Ortak noktalardan biri Paramount'ta iş konuşmak, ailecek tatil yapmaktı. İşte Cihan Ekşioğlu, bir diğer fotoğraf daha var Oğuz, onu da rica edelim. Cihan Ekşioğlu var. Yanında paşamız var. Botir'e üniformasını giydiren ve ailecek tatil yapıyorlar. Şimdi ilginç olan şudur ki Botir Rahimov bu kadroya dahil edilmişti. Yani aslında Türkiye'ye sığınmak için geldi. Türkiye'de kendisine bir kimlik edindi. Bahtiyar ismini aldı filan. Abisinin ismi Bahtiyar'dı. Onu uygun gördü. Şimdi birazdan abi, niye abi ismini aldığını da anlatacağım. Neyin üzerine aldığını da anlatacağım. Ama bu grupla beraber iş yapmaya başladı. Çünkü Botir'in amaçlarından biri de Türkiye'nin potansiyelini görmüştü. 2016 yılından sonra Türkiye geliş amaçlarından biri de bu olmuştu. Çökme operasyonlarına katılmak ve buralardan pay almak.
Şimdi işin içerisinde de çok doğru adamlarla olmaya başladı. Biri FETÖ kuran, bir diğeri İstanbul'da FETÖ borsası kuran. Evet, Cihan Ekşioğlu başta şapkalı, yanında Cihat Yaycı'yı görüyorsunuz. Ya şimdi biri bu samimiyeti açıklasın. Yıllardır bu fotoğrafları söylüyoruz. Biri açıklasın. Desin ki kardeşim burada ya bir şey konuşuldu ama hani ülke yararına bir şey konuşuldu. Ya da Batir Raimov'a üniforma verildi ama ülke yararına üniforma verildi. Diyemezler bunu. Çünkü kişisel menfaatler, kişisel menfaatler üzerinden para kazanma ve bunları bir kahramanlık öyküsüne jelatinleme üzerinden yol alındı. Çok iş yapılmış mıdır? Birlikte. Yani samimiyete bakmak gerekiyor. Ya da Botir'in üzerindeki üniformaya bakmak gerekiyor. Bu çok iş yapılmış mıdır sorusunda elbette Cihan Ekşioğlu, Süleyman Soylu'nun ortağı ve Botir'e istinaden soruyorum. Ama bu hikayenin şanssız şahısları da vardı elbette. Yani burada bu bütün hikayelerde Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları bir kere çok şanssız. O ayrı mesele. Çünkü bunlar hep bizim cebimizden çıkıyor. Ama bir aile de bu konuda çok şanssızdı. Neden? İşte o aile kimdi ya da ilk soru bu olsun. Paramount Otel'in varisi Yasemin Uras. Ne diyordu Yasemin Uras? Diyordu ki sadece otelimize çökmediler. Bebek'teki arazimize de çöktüler. Şimdi Yasemin Uras'ın aktardıklarını teyit edeyim ben. Tamamen çürümüş bir Türkiye öyküsünü bir kez daha göstereceğim. O tapu senetlerini bir gösterir misin? Bebek'teki fotoğrafları Oğuz. Evet. Bebek korusu burası. Şimdi Yasemin Hanım söylediğini, evet, bu da tapumuz. Şimdi Botir Bahtiyar ismini abisinden devralmıştı dedik. Abisi Bahtiyar Rahimov. İşte Bebek'teki tapu da onun adına. Bugün itibariyle, şu süreç itibariyle arazi 27 milyon dolardan satışa çıkarılmış durumda. Interpol'ün aradığı bir kişi subay üniforması giyip elini kolunu sallayarak Türkiye'de çökme operasyonları yapabiliyor ve dahası çöktüğü malları satışa çıkarabiliyor ya. Sonra neden Türkiye çöktü diyorsunuz. Sonra Erdoğan soruyor. Ya bu bir şahlanış öyküsü. Neden bunu beğenmiyorsunuz? Bunun beğenilecek bir tarafı yok. Bu paralar bizim. Bunlar çökme operasyonları.
Bebek'teki koru Bahtiyar Rahimov adına kayıtlı. Dediğim gibi herkes adını değiştirdiğini biliyor ama bir abisi olduğunu bilmiyor. Şimdi Rahimov'un abisi, işte Botir Rahimov'un abisini görüyorsunuz. Gerçek Bahtiyar isminin de sahibini görüyorsunuz. Bahtiyar Rahimov. Nerelerde oturduklarını, neler yaptıklarını da anlatmak isterim. Şimdi bu konu çok su kaldıracak. Bu konuya ilişkin başka mafyatik ilişkilerinin bağlarını da vereceğim. Önümüzdeki günlerde belgeler üzerinden konuşacağız. Rahimov Zorlu Center'da oturur. Batır Rahimov Zorlu Center'da oturur. Bahtiyar Rahimov yani abisi Acarkent'te oturur. Şimdi başka bir şey daha söyleyeyim. Belge elimde. Hani bunu göstermeyeceğim. Bunu ayrıca diğer mafyatik kişilere de bağlayarak haber yapacağım. O zaman belgeyi koyacağım ama belge elimde. Bir banka. Bir banka notere bilgi yazmış. Diyor ki banka, bu kişi işte Bahtiyar Rahimov 40 milyar bize vereceği vardır. Banka kredi vermiş ama bu 40 milyar ödenmemiş. Bunun ortaklarını da söyleyeceğiz. Bu konunun ortaklarını da söyleyeceğiz. Türkiye'de başka neler yaptıklarını da söyleyeceğiz. Yani bir paşa var. Paşanın ortakları var. Bankalar dolandırılıyor. Üniformalar veriliyor filan. Ve deniyor ki bu paşa çok vatanseverdir, çok yurtseverdir. FETÖ borsası, Cihan Ekşioğlu ve Rahim Batırov gibi kişilerle uygunsuz birliktelikleri olan bir paşa bu. Cihat Yaycı. Erdoğan'ın peygamber ordusunda amiral olarak görevi yaptı. Aynı zamanda da biliyorsunuz Mavi Vatan'ın mucitlerinden biriydi. Değil mi? Mavi Vatan da önemli. Mavi Vatan da silahlarla, silah ticaretiyle yine önemli bir tarafı var. Neden? Çünkü Mavi Vatan projesi Libya'ya çıkıyordu. Libya ile münhasır ekonomik bölgelerin belirlenmesine yönelik imzalanan anlaşmanın da fikir babası olarak o biliniyordu. Biliyorsunuz Türkiye cihatçıların yanındaydı orada ve silah malzemeleri gidiyordu. Yani yol açmıştı yani Cihat Yaycı.
Mavi Vatan projesi üzerinden Libya'da cihadizm üzerinden bir pazar oluşturulmasına yol açmıştı. Tabii bu icatları, bu yol açmaları Libya'ya satılan silahlar ve damadın İHA SİHA'ları ile ve Sadat'ın eğitimleriyle beraber. Çünkü bu İHA ve SİHA'ların eğitiminin Sadat tarafından verildiği de çarşaf çarşaf Rus ve Arap medyasında çıktı. Bunlarla birlikte değerlendirmek lazım. Yani şehitlerimiz Libya'da filan, değil mi? Şehitler. Ya MİT şehitlerini ifşa ettiniz filan. Ama büyük işler yapıyoruz. Mavi Vatan. Türkiye şahlanıyor filan. Türkiye şahlanıyor da siz silah satıyorsunuz be kardeşim. Türkiye şahlanıyormuş gibi yaptırıyorsunuz. Bir takım adamlar çıkarıyorsunuz. Saçma sapan işgalci projeler kapsamında uluslararası kamuoyunda da Türkiye'yi sıkıntıya sokan projeler ortaya konuyor ve bu projelerin sonucunda da birileri silahlardan para kazanıyor. Birileri üniforma falan giyiyor. Çad ve Nijerya'daki faaliyetlere de bakmak lazım tabii. Yani yine aynı kişi üzerinden, Cihat Yaycı üzerinden. Şimdi Cihat Yaycı ihaleye fesat karıştırmak suçundan savcılığa sevk edilmişti. Milli Savunma Bakanlığı onayı ile. Bu dosya üzerinde Cihat Yaycı'nın hepimiz biliyoruz ki görev yeri değiştirildi ve istifa etti. Gururuna, haysiyetine yediremedi. Şaşkın olduğunu söylüyordu. Üzgün olduğunu söylüyordu. 800 bin liralık ihalede kamu yararını düşündüğüm için şartnameye uygun olmayan hiçbir mal alınmayacak, kamu zararına yol açılmayacak dedim. Bu suça dönmüş, bunu anlamıyorum diyordu. 2,5 senedir ben devletin hakkını koruyorum. Suçlu duruma nasıl düştüm diyordu. 2,5 senedir devletin hakkını korumak ifadelerindeki cümle çok önemli. Devletin hakkını nasıl koruyordun? Devletin hakkını Libya'da ön açarak, Cihan Ekşioğlu'yla, FETÖ borsasının mucidiyle, FETÖ-metrenin de mucidi olarak lüks otellerde yemekler yiyerek, usulsüz alımlar yaparak mı koruyordu? Sonuç itibariyle bu işlerin içerisinde olan Botire, mafya ve oligarka üniforma giydirerek mi koruyordu? Bunların cevaplanması gerekiyor.
Fakat şunu söyledi ya, 2,5 senedir nasıl devletin hakkını korurken ben bu duruma geldim. Burada ufak bir gözdağı vardı. Satır arasında bir tehditti. Ama daha da ileri gidip şunu da söylemişti. Benle birlikte ölüme gidecek sırlar var demişti. Bu bir gözdağıydı. Bu gözdağından sonra ne oldu biliyor musunuz? Bu dosyadan beraat etti. Artık asker değil ama başka işleri var. Acaba bu sırlar dediği şey bizim anlattıklarımız mıydı? Yani FETÖ borsası ve silah satışına ilişkin iktidar ortakları mıydı? Bunu soruyoruz çünkü bu işlere yol açanlardan biriydi.